Take it slow Salam əziz dostlar, kanalımıza xoş gəldiniz. Yeni bir video ilə qarşınızdayam. Bugünkü videomuz əziz dostlar, uzun bir vaxtdır klan maçları videosu gəlmir. Hardasa bir 1 e, ayın bilikmiş videoları var. Ara sıra çəkdim klan maçlarıdır və onları sizə təqdim edirəm xoşunuzamalar. Al tapdın? Hə. Belədir, 5 point ob 1 nömrə. Yaxşı. Nənəcə İlqan müəllim taktikalarda indi uzun vaxt səhs görmürük. Ritqa uzun məndə yeyəm. Məndəm nə idi? Uzun məndədiyi, qısadanca. Ya da uzun əli baxı, əli də yox ya. Əli yox. Nənəcəsizcə. A burax məni. Bu vaxt nə edirsən? Ya püşümüz ağabanımız çəkinmirsən? Bu sadə bomba ilədan alıb 5 dəqiqə oyun oynayıb qabağındakini çitdi, canlı yayıma bağlıdır. Sonra da oyundan çıxacaqsansa qlamma çıtma səbəb əsəbləşəcəksə qal çıx. Yayın deyil, ha ha ha. Yoxdur, <laughs> yayın yox. Yəni ya normalda da gələyimsən, səbəbcim çıxıb gəlsən komanda qalır. Yaxşı, yaxşı, sakit. Hmm. Su iç, su, yemə deyil sən. Səs kəsərdə qoy oynasa, <laughs> xay, yax, uşaqlar oynasa, xahi ki edəm. Yaxşı, uşaqlar. Yatmamısan ki? Sözünde sen de sende. ha. Gelsem tanışarım mı? Kayıpta sen. Ayak şimdi. Yo. <laughs> Habiler. bir daha bomba zaten acıtsam. Ne zaman bıratsam? Aldırdı <laughs> mı? Ayda bu Ferdi onun içinde kimin bugün dünya? Benim de İlgar'dı. İlgar'ın kolu başka yani Kol bozuk. Kol bozuk. Kol bozuk. Ay bre, Yaxşı başına dönüm. Başınlar olsun. Ses geldi. <laughs> sağ olasın. Evet. E yeah, Orada <laughs>. evet, hmm. da da. Seyre kabandaymış şey. Sen hele bildin o fırrağıp gelicek ATF ona göre seyredin bildim. Yo ben seyredin bildim. Uzun bırakma Uzun bende. Oy bir iki gülle sıktı cana bak. Yüzden sana mağara ona göre olabilir. Yo yanada yaxşıdır da nə xadırımmadım. 23 can qaldı. 120 də frillər öldürə mə ağ bir şey. Download tərəfə tərsinə işləyir. Necə? Sanın özlədə tərsinə bomba tutulur. Turdan kimi deyim. Turda var. Orda bir nəfər var, bir nəfər var orada.

Rush yoktu. Baba Tam kafadan. Ay dayılıştı orada ya? Oy da. Sen de oyna. Aa tumba. Qulu qulu qabağında, kulu qabağında, qulu zadı qabağında. Zada zadı da, qulu zadı da idi. Hə, 7 idi. Yaxşı saxlı. Nə yaxşı? Qulu qulu ne işin var şaxına? Ravan dizem mas bozuk, kol bozuk. Masum kırmızı gör. Tarmadı. Bu sütun ne diye Ali? Mas, ma, mas diye bile de masum kırmızı göl <laughs> <laughs> <sanmadı> Yapsız. <laughs> diye, ay vur, ay vur onu. <laughs> Ali sabit çıkar tarafı giderman ne açıyorsun ha kardeşim? Ne Ben Ali açım verip qılmalacım yazıb Ay nə istəyir? <laughs> Sanki yox. <laughs> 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 Oy, nə canı gətdi onun. Heç olmasa açılış vurum. Allahdə qoydum heytimizə. Yə, yani, qaçaq-qaç tüfür də bana. Soldadır. Solda Biri uzunluğa fırlandı ya. Dikkat o. Şu, İlgar. Ne Elgar ki. Mütlülük Ferit. Bu da Ferit. O da Ferit. Ki Ferit'imiz mi? Hayır. Ha, şu. Gel Qoy, <laughs> lapa. Nə çanafərlərində. Yox, 3 nəfər idi. 3 nəfər idi. Batamız, Nina suyu. Uşuların apicələri çoxdur. 2 nəfər də təq. Gərcək. Bir yanda pompalı var. Vay, bomba gəlirsə, Allahhaf. Allah. Oy, gəldi şu bomba. Çay, çay gəl, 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 gəl qorxma. Korkma. Gel gel. Tamam az adamı korkma. Tüfür de bana kaç. O hiç bir ölmedi. Üçün de canlı leşti ya. Bak üçün de canlı leştiyim. Ma kompalı var kaşe kompalı. Var var. Hansından istiyorsan bit veririm. Zombi biten de. Okey. Saat çetil be. Eşlisiniz. İşte Videoda yeah. sakit. ayarını. Öldün mü? Ha, ha. Aldım. Güle, biraz toz verdim. Görev başarısız. Tamam, hadi girerim. Tamam. Yaş atacaklar. Hal oldu. Ben yine elinden uçurmamışım. Beyda Gir be. Dokuzluk yokuydu. Plekan sesi var. Ne işittim. Dokuzluk. Dokuzluk, dokuzluk kabağın geldi. Göze göze göze. Lagı var. Ay da, da bu niye ölmür ölmüre? Niye çekilmür ya? Birinin lagı var. Aga kaç şey info vermişsa. 9'luk sonra <Sen> orta. Sana 9'luktan vurdu <laughs> ha. Ortadan vurma sen. 9'luktan vurdu Revan. Maalesef adam var safsa sanmıyorum. O vurdu mu ölmedi? Ay gaga vurdum ikisine de vurdum ölmedi. Bomba imha edildi. Hem pompalan bırak. Görev başarısız. Ya selam da başka silah götüremem yerden. Gele. Dikkat dikkat o bomba atır. Orada da. Attı onu bana. Aa. Can azdı ortada. Ravan internetin getdi. Rava kömək elə. internetinde internetində problem var sən, dəhşət lag var idi. İnfo verdə iyi biliyəm. Görev başarılı. Ravan donur diye. Uzun traqmında. O, oh, basıb, basıb, basıb. Verdabın bu atın bana Tam kafadan Parek pavye Ne işte ne yazdım çok az Sence daha ya Adam B'de de Kaç ha, Al alt Görev başarılı. Yettim mi çatdan no oynasan Fərid. Hı? Hı? Məni yettiyi çatdan no oynasan. Ha. On və digər bütün faytlar dost dost olaraq yığılsan. Fərid kə, ürəyi kə. <laughs> Oy neydi? Bak, Yok. Yok. AFK san. Gettin. Revanştı. Son şansımız. Gözde ilk ara uzun bak. Kaç sen yuka. Dört zaten aptecenə başa gələcək Oo. Baş sənit. <Sessizlik> Çam qaldı. Bir daha. C5 olabilir ha çok dikkatli o. Bomba kuruldu. İlgar hal aldı. Bak dördün i̇şte de videosunu çektim. Sen göstereceğim. Bakın kardeş, bakın öğreni. Geldim buna <plafı> bir <laughs> daha koydum gittim. Bareti ver ya. Sağ bomba diyorum, sol sistem diyorum. Gözden girmeyeceğim çünkü ortam tadı. Bareti ver ya. Orta ortalarla. Macir mi? Sən. Ayca, solundadım axı. Qurban olsam. <laughs> <laughs> U, pulat, baxda suda vurdum ha. Qolğu var, la. Gələn mən beyə. O bu nədir? Vuram, ölmür də biri ya, var buldu. Hə bu siz qardaş, qulaq, arda 2 nəfər. Nədir sən? Ümid. Hə, biz indi bir çıxmışdık bura. 2 nəfər var, solunda biri var, solum. Sağım solum. A, -a, -a, A. Bir də var. Ay, qardaş. Ay qardaş, niyə gezir, əşya atır səxə? Çox belə. Gə beyə, gə beyə, əli. Yoga, gəl, gəl. Yox, beyə girmək. Gəl, gəl. Səhə də vurur, mənə də vurur. Mən ortadan gedəcəm. Orta göstərməyin. Orta heç kim göstərməsin. Gözüm mən ortadan gedəcəm. Gaga mən bir girdim girin üzümə. Hər şeyin nedir ha? Vurğun da o. Ələ danə sən tadın görün. Qoram. Gaga pəridi yedirdim balı patlatdın. Yedirsən. Apazada nə işiniz var ayım? Bomba quruldu. Gaga mən bazada oyamam adam fırlanmışam gaga. Sonra nağərsən sən orada. Gəlin gəlin be. Ba Bazalarındadılar Mahir. Bazalana bomba yağdırırlar. Elə <laughs> May, otur eləmişmisən üstəzdə. Hə, gözdə çıxma, çıxma adam orada var. Sən də çıxma, o gəlsin də yaxma. May, kill as sensor. May, başbəy taxtanın yanında. Ay sağ ol. Aha, tutdu. Onda obsinlə obsanı. Momsiz düzdə üzümüzə gələcək. Burda da, diviziyonda da, diviziyonda da. Diviziyonda idi baxdı gədlər apardılar səsim çıxarmam özümü vurum onu da gədlər tam onda ortada çox adam riskli tuta bilmir gəldilər diviziyonda gəzirdi vurdu onu ömür ortada gəldik ortadan baritə məni keçsən diviziyonda gəzirdi boş boş niyədir istin klomatında var adam ora bomba gəldi u canına bax əli başımı döndərdilər F F A Kabağında biri var. O şey dağıtı. Orada yok. Aşağıda, sağında. Gel ya sabırlı ol. Ay. Abi, o. Rom Celtar ay Başımı döndürdüler hala. Gel ay aç. B'ye gelin ay Vur Kur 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 kur. Solda biri değil, sağda Yol biri var. Bro. Aşağıda. Ay ay. Çok açık benim, çok R açık benim. Vakti oynayın, vakti oynayın. Ay vur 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 vur. Buna bax, buna bax, buna bax. Hələmər, məhsul. Domdur bu, sənə olumdur, vurammaydı. <laughs> Baxasına getdi ya. Sən bizim baza gəldi, bizim baza sağda Ümürtdağında. Ay, Ay nədir? Çözür. Qaç ordan, qaç. Qaç ordan vurammayandır. Vur, vur, vur. vur. Al saxlasa vurammayandır sən. Səni vura bilər. <laughs> Kırmızı <laughs> Gel el verer yazıldılar. Çok mal çuma oynuyordu. Yani Harda tuttuğum video çekiyorsa ne olur Lüks gardın değil de. Eğer lüks ol girdi mi sen ben lüks diye diye. O, i̇şte. Hadi gidiyoruz. Ne, na čas chváli. Má věrono. Jo, jo, jo. Chvál Bir altındadır. Birit çok. Her şey alıp bir daha bunu almayı becen. Bomba kuruldu. Hayır senin randomda ben. Bomba imha edildi. Yalandan randoma turla diye sana. Görev başarısız. Ha, dur, tamam. dur. şuraya. Prosto oyun mıyım ben? Ha, Orta, orta. Biri ha orta kalktı eve. Bir. Biri de seninle alıyor ya. Aradaydı. Burada kardeşim, ne yapıyorsun? Harayla atıyorsun. Bomba kuruldu. Kalk A, G kursuya atıştığın yerine atacağım. Koş koş, onu yürürler. Hocam altı düzeldim, niye böyle yediler komutu? Neymiş? Bari de onları bağlayırayım e, biraz. Yok e, tab'ı basırdı int'e mi e, Tamam, hadi gidelim. Şeffaf göster e, ya. He, göster, e, bomba kuruldu. Maç main info vermedi abi. Kokon vurur da. Oy. Görev başarılı. Ne oldu gidiyoruz Ha o ne girdi? Kimiydi bizden çıkan? Panam var ha. Maçı bir şey dağılmasın. Tikat, da. bomba diyorlar. Onu da ne onu da. Ya. Tikat, bomba düzüyorum.

Sonu kırla vurmadı mı? Ne vuruyor görmedim. Görmedim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Dikkat, boğuluyorum, Dikkat, Bir hepe de, falan geldi. Bir hepe abi, bir HP. Biz de ölçü çok sağlam. Tamam, bir ses alırsa. kaka <laughs> Kaka, şey şimdi var, şimdi var. Tamam, tamam. Al git. Kaka, şey falan çekti. İki tane erbe vurmuşum. yoktu yani... Sen de sağlı götür, bana vurmazsan. Gelir abi, biri sana gel. Sağın da kardeşim, ben sana Sen solla düşür. Beyni yandı yavrum. Beyni yandı. Orpuse'nin <laughs> zanını yok zaten. Kaçıyor. Okay. E Gibi <laughs> bloğuna bacarma istemiyorum ben burada. balkon. Güzel Balkon Balkonda <laughs> balkon da. Balkondaydı. Abim nereye ulan başımızda var <laughs> Lezzet <laughs> ediyor doğru zaman çıkma. Görev başarılı. Tamam hadi gidelim. <laughs> Bana da. Yok boşta. Bırak sana. Aya, bu da seyretmekte beyni oynuyor böyle. Görev başarısız. Tamam. Oyunu verin ya. Bey oynuyor. Bey oynuyor Uzun biri var onun. Ne yapalım? Çok bırak dəstək Bir de var, deyən görüm sağla keçdi deyəsən Gəlir ağa, nəfər, iki nəfər mantar kaldı Bas qardaşım Bas içəri bir onun nəfsinə Bomba kuruldu Bir dən erbe vurdum uğraş Açı da deyil, açı da deyil Biri keçdi, hadi başarılı. Bak, tamam, hadi gidelim. Dikkat, tam o zigadan gir. Başım bırak, yalanların önüne. Kalk beye, kalkın beye. Benim rent kurabilirsin. Karoy. Rent'i kurup den. O oyun bizdedir. Şey, o gir ayet Ne var? Gir da kardeşim sen niye böyle diyorsun? Allah hakkı bu ne oyundu? Yaxşı ben kurdum, kurdum. Krişli bomba kuruldu. Oldu. Allah sen koş koş oyun veriye buranı anlıyorsun o bizi de yazdı anda Sana azdı azdı maaş Tam kafadan Özün bildiğin nasıl vurdun kardeşim sen yaptın <laughs> oyunlarda